Selamlar, hoş geldiniz Akrep burcu, sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. <clears throat> Aslında bakımınızı yarın yapacaktım ama tuttuk, şöyle bir koparalım dedik. Akrebi de verelim bugün. Haydi bakalım, niyetler tutulduysa. Hazırsanız içinden çıkacak enerjiler için ben de heyecanlıyım. Şimdi tabii yükselen güneş ay burcunuzda akrep olabilir, dinleyebilirsiniz. Şu kartlarımı da şuraya alayım. Siz de odaklanın, bir niyetlenin bakalım. Yeni enerji. Buradan şimdi birileri çıkar. Eski bir şeyiniz bu falan filan. Oluyor böyle ama yeni enerji. Bakalım, yepyeni bir niyetle geldik. Haydi siz de tutun bakalım şöyle niyetlerinizi. Bakıyorum. Kalp, yol, taş, yol. Üstü kapanmış. Şimdi bir şeylerin üstü böyle, şöyle söyleyeyim ha. Burada bir kalp var. Aşkla başlamışsın, mutlulukla başlamışsın. Seni ileri taşıyacağını düşündüğün bir durum yarım kalmış. Bir taşla örtülmüş. Burada kalp var bakın. Başlangıç güzel. Burada sen varsın. Karşında da biri var. Herhangi bir şey için mutlulukla başlanan, geleceğe taşıyacağınız, affedersiniz, taşıyacağınızı düşündüğünüz, ilerleteceğinizi hissettiğiniz bir konunuz varmış. Bu bir iş kariyerde olur. Bu bir aşk meselesi de olur. Kalben sana iyi şeyler hissettiren ama sonrasında yarım kalan, bir taşla tıkanan bir yol görüyor musunuz? Sonrasında ama devamı gelmiş mi bu taşa rağmen? Evet. Demek ki bir sıkıntı, bir sorun bu ilişkinizin veya herhangi bir durumun üzerindeki o engel teşkil eden artık her şey olur. Maddi sorunlar olur, manipülasyonlar olur, üçüncü şahıslar olur. Çıkıyor. Aradan çıkıyor ki şöyle ben bu enerjiyi çıkarayım. Sonra bu yol devam edecek. Demek ki seni ileriye taşıyacağını evet düşündün, hissettin, bildin, işte o doğru kişi, bu doğru iş falan başlattın, gidiyorsun. Orada bir sıkıntı doğdu. Önü taşla kapatılan yer açılıyor ve bu enerji tekrardan, demek ki uygun zamanlar, ilahi bir zamanlama vardır ya, o ilahi zamanlamayı bekleyeceksin. Uygun zamanda bu işini tekrardan ilerleteceksin. Şu an bir kayıp yok aslında. Senin için belki zor zamanlar ama atlatacağını düşündüm. Kocaman bir kurt geldi. Timsah gibi de, aslında su aygırı gibi de, nasıl değişik bir hayvan. Şimdi iki dost enerji var ama ikisi de birbirinden hain olarak çıktı. Ben bunların sizin olduğunuzu düşünmüyorum. Buraya boyna sarılan enerji, şu kurt enerjisi çok farklı bir şey ya. Böyle bir hainlik yapan, çok güven vermeyen, bir takım sıkıntılar yaratan bir insan. Ya da sana hayrı, faydası dokunmayan bir mal mülk. Yani para vardır da işe yaramaz. Mutluluk için yetmez. Onun boynuna sarılan enerji de kertenkele enerjisi. Bakın şurada.
Çok çabuk karar değiştirebilen, manipüle edebilen enerjilere sahip bir enerji var. El ele kol kola çıktılar. İkisi de senlik değil aslında. Senin istediğin, çağırdığın enerji, kalbinde saklı tuttuğun enerji çok daha başka. Orada daha yumuşak bir enerji var. Bu iki enerji sana işte hayrı dokunmayan, iyiliği dokunmayan ya da iyi hissettirmeyen şeyler. Bunlar geçmişte kalıyor. Bunlar zaten ikisi dip dibe çıktı. Yani terazi kefesine koysan biri birini şey yapmaz, eğdirmez. Bu iki enerjiden de uzak duruyorsun sevgili akrep. Salyangoz çıktı. Sen şimdi o zaman, şimdi ama nasıl çıktı biliyor musunuz? Şimdi salyangozumuza bakın. Şurada bir salyangoz. Antenlerini kafasını öyle bir uzatmış ki şuradaki, buna dikkatlice bakacağım. Burada bir insan var. O salyangoz o insanı öpüyor olarak çıktı. Bakın. Kabuğundan çıkmış mı? Çıkmış. Öyle bir uzatmış ki kafasını da oraya erişmek, ona ulaşmak için. Ve sahip olmak istediğin enerji her neyse onunla burun burunasın, dip dibesin, dudak dudağısın artık. Anlatabildik mi? O da bu salyangozun boynuna sarılmış. Sen de ona sarılmışsın. Dost enerjiler olabilir. Senin kabuğunu kırmana vesile olacak bir şey de olabilir. Yani biraz melankoli yapmış olabilirsin, biraz depresif takılıyor olabilirsin. Kendini dış dünyadan belki soyutlamış olabilirsin. Ama o enerjiyi bulduğun zaman tak böyle kafanı çıkarıyorsun, uzatıyorsun boynunu, yapışıyorsun istediğin enerjiye. Böyle çıktı. Uçmak istiyorsun adeta. Seni engelleyen, kısıtlayan, zorlayan enerjileri geride bırakıyorsun. Böyle bir paraşüt gibi de iki yandan tutmuşsun, böyle aşağı doğru kendini bırakıyorsun. Biraz salı vermek vardır ya. Kendini salı vermiş de olabilirsin şu anın enerjisinde. Ben bunları görebildim. En çok gözüme çarpan şeyleri ben size yorumladım. Bir de alt tabağımıza bakalım. Haydi bakalım şu enerjiye de bakalım. <clears throat> Niyetler tutulsun. Yavaş yavaş, bakın bu yavaşlık, bu sakinlik, belki sessizlik senin canını sıkıyor olabilir. Sen biraz daha hareketli bir insan olarak çıktın ama bir şeylerin gelişimi, oluşumu tam anlamıyla sizin isteklerinizle örtüşmediği ve desteklenmediği için kabuğa çekilmiş olabilirsin. Şimdi Burada bekliyorsun. Burada bekliyorsun. Böyle bir bekliyorsun. <laughs> Elindeki şeyin bile yamulmuş. Şimdi burada bir şey var. Asa olarak düşünün. Değnek olarak düşünün. Kuvvetini gücünü aldığın bir şey olarak düşün. Artık ona yaslanıp bekleye bekleye o da bükülmüş. Zaman aşımına uğrayan bir takım şeyler olabilir. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi baktığım zaman ya böyle paldır küldür enerjiler geliyor. Bir şeylerin apar topar hızlı şekilde olması. Hiç beklemediğiniz yerden beklemediğiniz durumlarla karşılaşmak ama olumlu. Her şey bir yılanın içinde mi? Bakın yılanın karnında burası. Yılanın kafası şurada. Bakın yılanın ağzı falan görüyorsunuz. Buraya yılanın karnı dolmuş. Demek ki senin toksik meselelerin var. Toksik hale dönüşen bir şey var. Bunun kesilmesi lazım. Yanlış olan şeyin bulunup hayatınızdan çıkarılması lazım. Dost doğru enerjiler lazım size. Sevdiğin enerjiyle dip dibe burun burunasın. Burada siz aslan figüründe çıktınız. Ego savaşları olabilir. Ego imajı gibi gelmiş burada. Hani buradaki görüntü imaj olarak bir egonun yarattığı böyle bir sıkıntı gibi de hissettim. Arkasından böyle biri birini itekliyor. Siz de bir şey enerjisi artık aslan enerjisi, altta kavuşum enerjisi. İstediğin enerjiler karşına çıkıyor. Umduğunu bulabileceksin. Böyle bir görüntü de var. Mesafece ya da kalpçe uzaklaştığın birinin enerjisini hayatında istiyorsan o enerji dibinde gelebilmiş. Burada da bir kuğu var. Bakın aşk demek. Ya da işte dip dibe olmak istediğin enerji her neyse seni böyle güçlü hissettiren enerji her neyse işte eril enerjini mi yükseltmek ya da böyle yükseltmek diyeyim ya da dişil enerjini yüksekte tutacak bir şey seninle. Elde de böyle bir telefon. Bakın telsiz gibi de çıktı, telefon gibi de çıktı. Haber beklemek var. Böyle görünüyor. Bakalım. Bakalım. Acele de ediyorum çünkü dakikamda olmadan sizin bakımınızı da yapalım.
Yani oradaki aslanın aslında buradaki versiyonunun imparator olarak gelmesi güzel. Tuttuğun, asıldığın bir şey var. Böyle asıldığın, hani tam bu benimdir, tam benliktir. Ben bu işte tamamlanırım. Ben kendimi yansıtabilirim dediğin enerjiler burnunun dibinde. İstekler, niyetler biriyle alakalı düşünüyorsan aynı paralelde gidiyor. Bakın bu salyangoz enerjisi, geri çekilmişlik. Yani geri çekilmişlik derken kabuğa bir sıkışma, kabuğuna girme. Biraz izole hali. Herhangi bir şeyden izole etmişsiniz kendinizi. Bakalım. Güneş, evet güneş. Aydan sonra güneş yüzünü gösterdi. Önce bir ay kartı, melankolik, birazcık belki depresif, içe çekilmiş. O ışığı bulamamış, birazcık kendi karanlığını, birazcık olayların getirisinin karanlığını yaşıyor olabilirsin. Prestij kaybı olabilir. Sırttan kılıçlanmak var. Uygun pozisyonların oluşturulamaması. Birazcık kaderine küsmek var. İsyankar tavırlar var. Birazcık kendini kurban psikolojisine sokmak var. Ama önünü de sen kapatmışsın. Belki bir şeylere inancın gitti ya da kendine inancın gitti. Ama burada krallığını bir ilan edeceksin. Kılıç kralı, kupa kralı. Şimdi kılıç kralı iken sen kupa kralına dönecek olabilirsin. Çok konuşmaktan kaynaklı sıkıntı. Artık kusura bakılmasın, dilim dönmüyor. Şimdi kılıç kralı iken, yani yaralayıcı etkide olan bir takım şeyler varken belki biraz acımasız olmak, belki biraz duygusuz olmak, sonrasında olayın farklılaşması var. Kupa kralında duygusal adımlar işler, duygusal kararlar işler ve adımları güzel olan, güçlü enerjide bir kral. Kupa kralı. Ne istediğini bilen enerjide kupa kralı. Şimdi Böyle bir yani şimdi dedik ki kadere küsmüş olabilirsin. Bir şeylere böyle isyankar tavırlarında olabilir. Ama burada ne var biliyor musunuz? Tam anlamıyla şu kralda kaderini değiştirme tutkusu var. Tutkuları tatmin etme gücü var. Sezgisel algılama, zeka ve yaratıcılık var burada. Ve cömert bir karakterde olmak var. Paylaşmak var, etrafa açmak var bu durumları. Ve tutkulara ulaşma isteği şu an sizde had safhada. Ama bunun için de bir beceri, yani hem tutkulara ulaşma isteğin var hem de bunun yapılabilmesi var. Bunu söyleyelim. Şimdi yeni bir meslek seçebilirsiniz. Yeni uğraşılarınız olabilir. Bunu da söyleyelim. Ve hani güzel sanatlar olur, sosyal alanlardaki meslekler olabilir. Bunları seçebilirsiniz. Daha değişik, hayatın daha değişik taraflarına da yaşayacağınızı söyleyelim. Romantik bir dönem yaşayacaksınız. Ayda da duygusallık var. Seni şu geri çekilmişliğinden ileri itecek bir neden, bir sebep, bir itiraf gelebilir. Ve dedik ya, yani o salyangoz öyle bir uzatmış ki boynunu, öyle bir çıkarmış ki antenlerini, yapışmış istediği enerjiye. Hep kral mertebesinde çıktınız bakın. Evrilme süreçleri, iş, kariyer, aşk, hep evrilme süreçleri var. Bunu da söyleyelim. Birlik var, koşulsuz sevgi var. Sizi koşulsuz olarak sevecek bir insan hayatınıza girebilir. Mutlu sonuç. Başarıya yol açacak parlak fikirler, kendine güven. Benim hala sana dair umutlarım var diyor karşı taraf. Sizden beklentisi olabilir. İşin artık farklı taraflarını yaşamak isteyecek olan bir karşı taraf olabilir. Böyle taşların arasından bir şeyleri halen yeşertebilme potansiyeline ulaşmış. Yani şimdi şöyle söyleyelim. Bu insan da evet çok tutkulu bir insan, çok arzulu bir insan. Sakladığı, gizlediği, bastırdığı şeyleri var. Kapatmış bakın. Aranızda bir blokaj, bir set olabilir. Biz zaten dış aşamasında göstermedik mi orayı? Kalple başlanmış, yarım kalmış. İşte ortak çabalar sayesinde o taşın kaldırılması, o blokajın, setin yıkılması ve artık bu iki insanın yani dip dibe enerjileri çıktı. Yüz yüze enerjileri çıktı. Uygun dengeyi yakalama hali var. Romantik zamanlar bu iki insanı bekliyor.
Evet, böyle Kılıç Kralı'nda tabii bir yaralanma, bu kişiden dolayı bir sıkıntı yaşama hali söz konusu. Yani belki uygun dengeler oluşmadı bilemiyorum ama şöyle bir şey var Kılıç Kralı'nda. Belki olaylara objektif bakamadı bu insan. Bunu söyleyelim ama olay değişiyor. Kupa halinde, kupa kralı halinde gelecek bu insan size. Daha duygusal, daha tutkulu, daha arzulu, daha ateşli gelecek. Bunu da söyleyelim. Bir şey de size söyleyiverecek. İçinde tuttuğu bir durumu var. Yani bir karın ağrısı desem daha yeridir. Çünkü solar plexus da çıkmış. Yani biraz midede şişkinlik yapan, hazımsızlık yapan, sindirilemeyen şeyler içerir bu solar plexus çakrası. İçinde artık karın ağrısı neyse o sıkıntısını ortaya dökecek. Sorun çözülecek diyelim. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Denge kartı gelmiş aynı zamanda. Hoşça kalın diyelim. Yorumlarda da inşallah buluşalım.